Onda mı?
Esas olayı ses kayıt cihazı. Bu dünya savaşlarında, Nazilerde filan e, ses kayıt cihazı olarak kullanılmış bir ürün. Çok eski, halen faal, tertemiz, güzel bir ürün. Yani sevdiğim ürünlerimden bir tanesi. Dinleme değil de kayıt, e, işte planları, programlarını, e, e, savaş şekillerini gibi şeyleri kaydedip veya ifade alımlarını, e, casusları, tutukluları, büyük ihtimal onların kayıtlarını alıyorlardı. İletmek için veya kaydetmek için, depolamak için. Tam yılını bilemiyorum işin gerçeğine bakarsan ama bayağı eski bir ürün. Ama güzel bir ürün. Sevdiğim ürünlerinden bir tanesidir. Eskicinin diyelim, antikacının sevdiği ürünler olur ya, onlardan bir tanesidir bu hocam. İkinci Dünya Savaşları'nda kullanılmış bir üründür bu. Çünkü o dönemlerden kalma diyebiliyorum. Bu sekiz yüz bin lira arasında. Tabii müşterisine göre değişiyor bu fiyat.